Herkese merhaba. Her Şey Mümkün YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, inanılmaz derecede lezzetli, çok harika ve tam tutan bir e, patlıcan ve kabak dolması tarifim var. Harika pişti. İçi, e, o harcı özellikle gerçekten çok lezzetli oldu. Çocukların, herkesin çok sevip bol bol tüketeceği bir dolma tarifi arkadaşlar. İlk önce iki litre kadar suya iki tatlı kaşığı tuz katalım, karıştıralım. Patlıcanları ortadan ikiye bölelim. Ve dolma aparatı ile e, bunu herhangi bir e, meyve bıçağıyla da yapabiliriz aslında. Bu aparatımız yoksa elimizde. İçini düzgün bir şekilde oyalım. En dibine kadar e, arkadaşlar patlıcanları ve kabakları güzelce oyarsak e, içi daha dolgulu olacaktır ve daha lezzetli olacaktır. Ve tuzlu suyun içine bırakalım. Hem acısını bıraksın, e, yerken patlıcanın o acı tadı gelmez. Hem daha yumuşak olur ve e, tuzlu suda rengi de çok aşırı kararmaz. Kabaklara önceden e, çizik atmıştım yine aynı aparatla. Uçlarından e, ince ince iki dilim kestim üzerlerini kapatmak için arkadaşlar. Boyu e, çok uzun göründü gözüme. Yine aynı şekilde kabakları da içine oyup tuzlu suyun içinde yaklaşık iki saat bekletelim. Kabaklar ve patlıcanlar tuzlu suda beklerken iç harcını hazırlayalım. bir su bardağı pirinç, yarım su bardağı bulguru yıkayıp iki yüz gram kadar kıymanın üzerine bırakalım. Yeşilliklerini doğrayalım. Bir tutam kadar dereotu elimizden geldiğince ince ince doğrayalım arkadaşlar. Yine bir tutam kadar e, taze nane. Taze nane ile yaptım bu sefer. Biliyorsunuz nanesiz olmaz. E, dolma da bol nane e, lezzetine aşırı derecede lezzet katar.
Yarım demet kadar da maydanozu da yine ince ince doğrayalım ve katalım. Arkadaşlar, sizlerden kanalıma abone olarak bana destek olmanızı rica ediyorum. Abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz olarak vereceğiniz destek benim için çok kıymetli, çok değerli, çok da önemli. Bunun yanında videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yeşillikleri küçük küçük doğradıp, doğrayıp kattıktan sonra yine soğanımızı da mümkün olduğunca ince ince doğrayalım. Kıymayı da yeşillikleri de soğanı da çiğden katıyorum arkadaşlar. Çünkü çok kısık ateşte bir buçuk saat kadar pişirdiğim için bütün bunlar da çok güzel pişmiş oluyor, yumuşacık oluyor ve açıkçası ben böyle yaptığımda lezzetini daha çok beğeniyorum. Kavurarak da yaptım, denedim tabii ki ama dediğim gibi böyle yaptığımda lezzetinin çok daha güzel olduğunu söyleyebilirim. dört beş diş e, iriydi. Siz beş altı diş de yapabilirsiniz. Sarımsağı dövüp sarımsağımızı da harcımıza katalım. iki adet büyük boy rendelenmiş domates suyunu, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı tere, zeytinyağını katalım. Sıra baharatlarda. bir buçuk tatlı kaşığı tuz katalım. bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı sumak, yarım tatlı kaşığı köri, bir dolu tatlı kaşığı nane, kuru nane, yarım tatlı kaşığı kekik, bir dolu yemek kaşığı salça ve yine bir tatlı kaşığı karabiber de kattım arkadaşlar. Görünmemiş olsa da karabiber de tabii ki olmazsa olmaz. Ve bütün malzemeleri güzelce karıştıralım.
Harika bir harç oldu ve e, açıkçası çok da bereketli oldu. Bol bol e, dolma yaptım bu sayede. Patlıcan ve e, kabaklardan sonra da biber doldurmuştum. Çok az kalmıştı. Ama ben videomda sadece patlıcan ve kabak dolması olarak göstermek istedim. O halka halka kestiğimiz e, kabakları üzerine kapatıp tenceremize alalım. Doldururken de e, vurdurarak doldurursak harcın e, içine tamamen dağılmasını sağlarız arkadaşlar. Patlıcanların üzerine de domates dilimlemiştim. Domates dilimleriyle kapattım. Bu şekilde bütün hepsini dolduruyoruz. Patlıcanları dipten çok ince kestiğimizde tencerede düz bir şekilde duracaktır. Ee, yana sağa sola e, kaymadan e, dümdüz duracaktır. Pişerken tabii ki daha kolay olacaktır arkadaşlar. Bütün hepsini doldurup te- tencereye dizdim. üç su bardağı suya e, bir tatlı kaşığı kadar, tam dolu değil silme olacak şekilde tuz karıştırdım. Ve suyunu da eşit bir şekilde üzerlerinde gezdirdim. Yarım çay bardağı yine sıvı yağ gezdirdim bu şekilde. Ve e, ocağın en küçük gözünde altı kısık bir şekilde bir buçuk saat pişirdim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.